Burası Luzern. Luzern gerçekten çok güzel bir yermiş. Ha. Luzern. Efendime söyleme. Fasnak kıyafetleri. Bak. Bak Fasnak karşıda da var bak. Karşıda da yapıyorlar. Burada da yapıyorlar. Bütün gençler böyle Fasnak kıyafeti giymiş. Bak bak. Mimari şekline bak. Bak karşı pas. Allah geliyor koçum benim. Aslanım benim. Süper, süper. Bak. Fasnak. Burada Fasnak başlamış, ben gördüm. Beni köprüde indirin dedim. Efendime söyleme. Köprüde. Gerçekten buranın Fasnağı da çok güzel. Bak bak bak. Çok, çok değişik bir kıyafetli. Bir vampir olmuş. Bak vampir ve bak hep kıyafetleri farklı farklı. Allah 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 Allah. Dur.
Das haben wir das Gefühl, bin ich halb
Evet, Fasnak'ın oraya geçiyor. Bütün bak, bütün Fasnak kıyafetli. Evet, Fasnak'ın olduğu yere doğru ama çok çok güzel bir Fasnak var burada. Değişik bak. Hep insanların kıyafetleri farklı farklı kıyafetleri var. Gerçekten ay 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 atma kız. <laughs> Git. Atma bana, atma bana, atma bana. Bak bana atıyorlar. Bak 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 bak. Hep rengarenk. Ay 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 atma kız bana. <laughs> Ay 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 ay. Ay. Hep insanlar çok yani burada tahmini bak buradaki daha güzelmiş bura. Gerçekten çok güzel.